bin dokuz yüz elli sekiz takipçim vardı ve sayfayı yeniliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hizmet başlamış şimdiden. Hepsi gördüğünüz gibi üç dakika önce, bir dakika önce vesaire gelmeye başlamış. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da güvenilir bir şekilde takipçi hilesi nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin. Birazdan bu hesaba takipçi hilesi yapacağız arkadaşlar. Siz de canlı canlı göreceksiniz. Arkadaşlar sitemizin ismi sosyal sepet nokta com. Açıklama ve yorum kısmına linkini bırakıyorum. Siteye giriş yaptıktan sonra biraz aşağıya kaydırıp burada Instagram, TikTok, YouTube, Twitter gibi birçok platforma hizmet verdiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Biz bugün Instagram hizmetlerinden yararlanacağız. Gördüğünüz gibi burada takipçiden beğeniye, izlenmeye, yorum beğenisine, yoruma, keşfet hizmetlerine, canlı yayın hizmetlerine, birçok hizmete buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İhtiyacınız olan neyse siz de onu alabilirsiniz. Ben bugün takipçi alacağım arkadaşlar. Takipçiye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada global hesaplar, yüksek kalite, jet hızında da teslimat ve yedi yirmi dört canlı destekleri var arkadaşlar. Şuraya gelip buradan canlı desteği yazabilirsiniz. Şimdi fiyatlara bakalım. Fiyatlar bin adet takipçi sadece yüz elli lira ama benim vereceğim kupon koduyla ekstra yüzde on beş indirim kazanacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bin takipçi sadece yüz elli lira. Ben bugün on bin takipçi alacağım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi fiyatı bin beş yüz lira ve yüzde on beşte kupon kullanacağım. Arkadaşlar kullanıcı adımızı buradan kopyalıyoruz. Siz elle de yazabilirsiniz. Ve aşağı indirdiğimde satın al butonu var. Bu butona bir kere basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu açılan sayfada benden sadece hesabımın kullanıcı adını istiyor. Kesinlikle şifre istemiyor arkadaşlar. Şifrenizi vermiyorsunuz. Buradaki kullanıcı adı kısmına kullanıcı adımı kopyalayıp yapıştırıyorum. Ve burada benden iletişim bilgilerimi istiyor. Ben videodayım diye şu anda bunları deneme amaçlı gireceğim. Ama satın alım yapacağım, bir problem yok. Kupon kodu kısmına da sosyal sepet yazıyorsunuz arkadaşlar. Uygulaya basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda bana iki yüz yirmi beş T L indirim yaptı arkadaşlar. Yani bin beş yüzlük ürün bin iki yüz yetmiş beş liraya kadar düştü. Siz de bu şekilde indirimden yararlanabilirsiniz. Burada kredi kartı, banka kartıyla ya da havale, E F T, I B A N yöntemiyle de ödeme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Birçok ödeme yöntemi de mevcut. Şimdi ben bunu da tıklayıp kartla ödememi yapıp videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on bin takipçi siparişimi verdim. bin iki yüz yetmiş beş T L tuttu. Toplamda indirim kodu kullandım. Şimdi hesabımı kontrol ediyorum. Bakalım takipçilerim gelmeye başlamış mı? bin dokuz yüz elli sekiz takipçim vardı ve sayfayı yeniliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hizmet başlamış şimdiden. Hepsi gördüğünüz gibi üç dakika önce, bir dakika önce vesaire gelmeye başlamış. Bu şekilde hesabım on bin takipçi olacak yarım saat içinde. Siz de bu şekilde takipçi hizmeti alabilirsiniz arkadaşlar. Size gerçekten güvenilir. Gördüğünüz gibi videoda satın alım da yaptım. Herkes bu şekilde yararlanabilir. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.